Merhabalar sevgili köpek severler. Bu bölümümüzde Avrupa'nın kuzeyinden, İngiltere'den bir misafirimizle beraberiz. Airedale'leri anlatmaya çalışacağız size. Kraliyet ailesinin ödüllü bu köpekleri Birinci Dünya Savaşı'nda askeri ve polisiye amaçlı çok başarılar elde ettikleri için böyle bir ünvan aldılar. Ona baktığınızda bir atletizm uzmanıyla sanki berabermişsiniz gibi görürsünüz. Müthiş dengeli bir fizik yapı, oldukça hareketli. Tabii bu hareketlilik bazen sizi üzebilir. Ona ayak uydurduğunuz sürece müthiş bir birlikteliğiniz olur. Onunla da eğitim yaparken her eğitim sürecine başladığınızda yapmamız gerektiği gibi önce kendinizi ona bir tanıtmanız ve güvenmeniz gerekecek. Her eğitim sürecinde yaşadığımız gibi yine bol ödüllü bir eğitim sistemi uygulamamız gerekiyor. Fakat Airedale'lerle ilgili dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi şu: ödülü doğru ve yerinde kullanmanız. Fazla ödül kullanımında, ödül olmadığında istediğiniz eğitimleri yapamayacağını da siz de göreceksiniz. Çok kararlı ve bir yapıya sahiptir. Çok iradeli bir yapıya sahiptir. Dönem dönem agresif olabiliyorlar. O da kanlarındaki terrier kanından olsa gerek. Çünkü Airedale'lerin kanında ciddi anlamda kavgacı, savaşçı köpekler olan terrierlerin de kanı var. Eğitim süreci içerisinde ona dokunarak ödül vermek istiyorsanız bu tip fiziki dokunmalara karşı diğer ırklardan daha fazla keyif aldıkları için sert dokunmalardan çok keyif alırlar. Çok dikkatli, çok hareketli ve çok seri köpeklerdir. Dolayısıyla eğer besin ağırlıklı ödül sistemiyle eğitim yapmak istiyorsanız besini çok doğru ve zamanında kullanmanız lazım. Yani timingini çok iyi ayarlamanız lazım. Eğer mamayla ödüllendirerek eğitim yapıyorsanız kanlarındaki koli kanından dolayı fokuslanmada çok son derece üstün, son derece başarılıdırlar. Gördüğünüz gibi ödüle ve size çok daha fazla fokuslanacaklardır. Onların bu özelliğini eğitimde kullanırsanız ciddi anlamda çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Airedale'lerin önemli bir karakteri de iyi bir bekçi köpeği olabilmeleridir. Fakat onların bekçiliklerini eğer doğru bir şekilde ayarlayamazsanız dönem dönem yabancılara agresif de olabilirler. Dolayısıyla köpeklerinizin bekçiliğinin kontrolünü elinize tutmanız lazım. Eğer biraz fazla özgüven aşılar, biraz fazla kendine özgüvenlerini oluşmalarını sağlarsanız istenmeyen sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz. Baron dominant karakterli bir köpeğimiz. Kendisine ait yerleri ve eşyaları çok fazla sahiplenerek bu davranıştan ötürü agresif tavırlar sergileyebilir. Dolayısıyla bu tip köpeklerde küçük yaştan itibaren mamalarını, eşyalarını paylaşmayı öğreterek bu sorunu da daha çok küçükken çözmüş olabilirsiniz.
Özellikle erkek Airedale'lerde oluşan bu agresyonu küçük yaşlarda engellemenin diğer yolu da başka erkek köpeklerle çok iyi sosyalleştirmektir. Dolayısıyla diğer köpeklerle ilgili beraber koşabileceği, özgürce oynayabileceği, bir şey paylaşmasına gerek kalmadan sadece enerji atabileceği ortamlarda bulunursa bu sıkıntılardan da çok rahat kurtulabilirsiniz. Standart bir Airedale Terrier gibi Baron da çok hareketli bir köpek. Müthiş dengeli fiziğe sahip. Zaten kare özellikli bir fiziği var. Bacakları, kasları çok kuvvetli. Dolayısıyla atletik özellikteki bazı eğitimleri, özel parkurlar gibi, atlama, hoplama, zıplama faaliyetleri gibi çok severler. Evinizin bahçesinde sandalyeden atlama, bank tırmanma gibi egzersizlerle, merdiven tırmanma gibi egzersizlerle onu meşgul edebilir. Böylece farklı bir eğitim yöntemi geliştirerek köpeğinizi meşgul eder, yorabilirsiniz. Birçok köpekte olduğu gibi Airedale'lerin de av içgüdüleri yüksek köpeklerdir. At getir oyunları, saklama oyunları, arama bulma oyunları da onların hem fiziklerini hem de beyinlerini meşgul edecektir. Böylece ufak tefek yaramazlıklardan da kurtulmuş olacaksınız.